Merhaba arkadaşlar. N X Motion ortamında bir mekanizmanın simülasyonunu gerçekleştireceğiz. Mekanizmayı baştan tarifleyelim. Mekanizma bir hidrolik aktüatörle tahrik edilen kanatçığın belli tanımlanan menteşe ekseni etrafındaki sarkaç hareketini gözlemleyeceğiz burada. Bahsettiğimiz kanat bir uçağın e, rudder yüzeyinde veya eleron yüzeyinde ya da elevatör yüzeyindeki yönlendirme kanatçığı olabilir. E, burada temsili bir kanatçık var aslında. Bu sistemi tahrik eden de lineer bir hidrolik aktüatör var. Piston ve silindiri olmak üzere. Biz burada öncelikle motion body'leri tanımlayıp hareket edeceğiz. Daha sonrasında jointleri, driver'ları ekleyip sistemin animasyonuna, kinematik zarfına bakıyor olacağız. Motion Body tanımlayarak başlamak gerekirse Home sekmesinin altında Motion Body seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede Select Object kısmı var. Buradan ilgili Motion Body'lerimizi tanımlayarak devam edeceğiz. Tanımlamadan önce filter kısmında çeşitli seçenekler var. Burada point'ten component'e kadar herhangi bir seçim yapabiliyoruz. Örneğin Solid Body'yi tıklayarak devam edelim. Ben sistemdeki kontrol yüzeyini ya da bir diğer deyişle kanat body'sini tanımlayarak işleme başlayacağım. Dolayısıyla solid body'leri bu motion body'ye dahil olacak alt sistemleri tıklayarak devam ediyorum. Şu anda tıkladığım braketin de kanatçıkla beraber hareket edeceğini düşündüğüm için seçimlerimi arttırıyorum. Yine bu yüzde de bağlayıcılarla birlikte tüm elemanları seçiyorum. Buradaki bağlayıcıları da dahil edelim.
Evet, sanırım bütün seçimlerimi gerçekleştirdim. Daha sonrasında aynı pencere içerisinde Mass Properties Option seçeneği var. Ve burada da None, Automatic, User Defined olarak bir takım ayarlar yapabiliyoruz. Otomatiğe geldiğimizde arka planda N X programında tanımlamış olduğumuz materyal bilgisi ve geometriden de hacmi çıkartarak burada hesapla dediğimizde kilogram ve inerşiyaları otomatik olarak eklemiş oluyor sisteme. User defined dediğimizde belki de center of gravity'sini bildiğimiz bir body olabilir bu ve center of mass'ini bir şekilde arka planda tanımlayıp ilerleyebildiğimiz bir durum söz konusu olabilir. O zaman da user defined seçeneğini aktifleştirip ilerleyebiliriz. Fakat ben burada none diyeceğim. Çünkü kütle etkisinin sisteme akmasını, sistem sistemde bulunmasını istemiyorum. Dolayısıyla none deyip devam edeceğim. Ee, çeşitli initial condition'lar belirlenebilir burada. Onları da hiçbir şekilde şu anda sisteme etki etmesini istemiyorum. Böyle bir senaryom yok. Dolayısıyla bir isim verip ilk body'mizi tanımlayalım. OK dedikten sonra hemen sol üst kısımda Motion Bodies'in altında ilk body tanımlanmış oldu. Aynı seçenekle devam edelim. Aktüatörümün piston kısmını, yani silindir içerisine girip çıkacak olan hareketli kısmını seçiyorum. Yine solid body aktif. İsimlendirmemizi istediğimiz gibi yapabiliriz.
Aslında sistemdeki bütün hareketli body'leri şu an itibariyle tanımladım. Bir de mekanizma konseptinden bildiğimiz üzere ground body diyebileceğimiz aslında sabit bir kısım var. Yani bütün hareketli mekanizmaları ben bir structure'a bağlamam gerekiyor. Biz bu seçimi yapma, yapmaz isek N X Motion arka planda seçilmeyen bütün body'leri ground olarak zaten otomatik olarak tanımlıyor. Ama şu şekilde de ilerleyebiliriz. Body e, kısımlarında bulunduğunu görebilmek için şu şekilde yapabiliriz. Tekrardan Motion Body'yi tıklayıp örnek veriyorum. Bu ilgili braketler zaten başta da söylediğimiz gibi hareketli kısımları uçak yapısına veya herhangi bir e, structure'a bağlayabilmek için var. Dolayısıyla bunları seçip, yani bunların hareketsiz olduğunu belirtmek için Settings kısmında Fix the Motion Body Without Joint seçeneğini işaretlersek ve isimlendirme olarak da Ground Part diye bir isim verirsek, dikkat ettiğiniz üzere bunların ground olduğu ve hiçbir şekilde hareketi etmeyip tamamen fix body'ler olduğu işaretten belli oluyor. Ground body'leri bu şekilde tanımlayarak jointlere geçebiliriz.